Food Art Studio'ya hoş geldiniz. Uzun zaman oldu YouTube videosu çekmeyeli çünkü kurumsal işlerimizden dolayı maalesef biraz ara verdim. Bundan sonra düzenli olarak yapmaya çalışacağız tekrar. Söz veremiyorum ama fırsat buldukça yeni videolarla karşınızda olacağımdan emin olabilirsiniz. Bugün en çok sorulan bir soruyu cevaplamak istedim. Fotoğraflara ekstra boyut kazandırmak için neler yapmalıyız? Bu aslında tam olarak böyle sorulmuyor da genelde şöyle soruluyor. Yani sizin fotoğraflarınıza baktığımızda gerçekten böyle elimizi uzatsak yakalayacakmışız gibi hissediyoruz. Yani bunun sırrı nedir? Işık mı yoksa kompozisyon mu, açı mı? Tam olarak ne yapıyorsunuz da fotoğraflar bu şekilde çok canlı ve sanki gerçekten bizim yanımızdaymışız gibi görünüyor diye soruluyor. Bunun nedeni aslında fotoğrafa ekstra bir boyut kazandırmak. Yani katmanlar, boyutlar. Fotoğrafta ne kadar az boyut ve katman olursa o kadar iki boyutlu görünüyor. Ne kadar çok katman olursa da o kadar üç boyutlu görünüyor aslına bakarsanız. Bunu tam olarak şöyle ifade etsem daha iyi olur. Fotoğrafı, bunun anlamı şu demek değil. Fotoğrafa ne kadar çok malzeme koyarsak o kadar çok üç boyutlu görünecek anlamını taşımıyor. Fotoğrafa boyut ve katman, belki burada yanlış anlayabilirler. Ne kadar çok malzeme katarsak, ne kadar çok prop yerleştirirsek fotoğrafa katman katmış olmayız. Tam tersi belki de bazen de bu karmaşaya yol açar. Bunu söylerken şunu kastediyorum. Mesela her fotoğrafta bir kahraman var biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda da çokça bahsetmişimdir. Kahramanı vurgulayacak detaylar. Mesela bu bazen bir ahşap bir yükselti olabilir. Daha önceki videolarımda zaten bahsetmişimdir. Her fotoğrafın mutlaka bir kahramanı vardır ve o kahramanda vurgulanmaya ihtiyacı vardır. Ama o kahramanı nasıl vurgulayacağımız tamamen fotoğrafı çeken ya da styling'i yapan kişinin becerisine ya da zevkine bağlıdır. Ben mesela en çok fotoğrafı kahramanı yükseltmeyi seviyorum ve onu işte hem ışıkla hem de farklı detaylarla vurgulamaktan hoşlanıyorum. Bunlardan en çok destek aldığım aksesuarlardan bir tanesi bu sunum tahtaları. Sunum tahtalarını birçok amaçla kullanabilirsiniz. Hem işte üzerine diyelim ki aslında belki en çok kullandığımız amacı peynir sunumu olarak, ama bunun üzerine işte koyacağınız tabaklar, meyveler ya da başka yiyecekler çok daha estetik ve güzel görünüyor. Hem çok güzel bir dokusu var hem de ayrıca bir katman kazandırıyor. Bunu geçen yıl bana Mavi Aşkıkan özel olarak yapmıştı. Kendisine buradan selam gönderiyorum. Ürünlerini zevkle kullanıyorum. Çünkü hepsi ayrı el emeği, arkasında ayrı desen, önünde ayrı desen, böyle çok tatlı Ağaç sunumları var. Mesela küçük bir kase kullanıyorsanız ya da tabak, o zaman daha küçük bir sunum tahtası kullanabilirsiniz. Ama daha büyük bir kase ya da tabak kullanıyorsanız ona uygun olarak daha büyük tabaklar kullanabilirsiniz. Bu tarz aksesuarlar yüksek ya da işte daha doku kazandıracak malzemelerle fotoğraflarınıza katmanlar katabilirsiniz. Bunlardan diğeri mesela sunum tahtaları bir tanesi dedik, katmanın yollarından bir tanesi olarak. Diğeri peçeteler. Peçeteleri göstereyim. Mesela peçeteler bolca kullanılır still life ve yemek fotoğrafçılığında. Fakat bu peçeteleri kullanırken bazen çok hatalar yapıldığını görüyorum bazı fotoğraflarda. Özellikle mesela dümdüz hiç böyle dokusu olmayan peçeteler fotoğraf boylu boyunca atılıyor ve sanki o peçete fotoğrafı ele geçirmiş oluyor. Adeta bir Frankenstein gibi büyüyor, fotoğrafın hepsini bu şekilde ele geçiriyor. Bunun önüne geçmek için benim yıllardır uyguladığım bir yöntem var. O da peçeteleri yıkadıktan sonra asla bunları ütülemiyoruz. Bu şekilde sıkarak kurutuyoruz. Böyle olunca da bu peçete aslında çok doğal bir şekilde doğal bir mutfak örtüsü gibi görünüyor. Bunun üzerine şu görmüş olduğunuz dokularla fotoğrafı ayrı bir katman katıyor. Bu arada hazır sözü açılmışken bunları da nasıl yaptığımızdan bahsedeyim. Bunlar aslında benim el boyaması peçetelerim. Bunları bu şekilde pazarlardan almıştım kumaşı. Beyaz normal bir sıradan kumaştı. Sonra bunu çeşitli kırtasiyelerden bulabileceğiniz kumaş boyalarıyla bu şekilde istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken de ıslakken onları şu şekilde sararak böyle bürümcük kumaşı gibi bu şekilde bekletmek. Ondan sonra bunlar çok doğal bir şekilde doğal bir doku katıyor. Çok da güzel oluyor. Bu arada eğer bu şekilde degrade, yani kendinden desenli peçeteler kullanırsanız bunlar da ekstra bir doku kazandırır. Fotoğrafta çok böyle minimal. Yalnız bunlar tabii de, az önce de söylediğim gibi çok rol çalmayacak şekilde olmalı. Çok minimal bir şekilde arkadan ya da ön taraftan sanki orada gerçekten o yemek yapılıyormuş, yapılırken orada kullanılmış ve bir kenara atılmış gibi bir görüntü olması gerekiyor. Diğer en çok benim destek aldığım ürünlerden bir tanesi de jokerler. Bunları da sevgili Ayşegül yapıyor. Minor Planet Seramik sayfasına bakabilirsiniz. Bende onlarcası var. Çok severek kullanıyorum. Bunlar da ayrı bir doku ve katman kazandırıyor. Nasıl doku ve katman yaratıyoruz burada?
Bunu mesela ana kahramanımızın ön tarafına koyduğumuzda, yani kameranın bizden yöne baktığı tarafında yerleştirdiğiniz zaman fluda kaldığında ön tarafta bir doku yaratmış oluyorsunuz ve kahramanınızı daha iyi vurgulamış oluyorsunuz. Çünkü çepeçevre sarmış oluyorsunuz. Mesela arkada bir peçete, küçük bir vazonun içinde bir çiçek, önde bu jokerler. Kahramanı netlediğiniz zaman diğer kalan detaylar odak dışında kaldığında, fluda kaldığında çok daha estetik ve güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Diğer en çok kullandığım malzemelerden bir tanesi de böyle çeşitli baharatlar. Bu görmüş olduğunuz taze bir baharat, karabiber. Bunları da mesela böyle kırpık kırpık yaparak, şöyle elinizle ufalayarak tabağın çevresine attığınızda bunlarla ekstra bir doku kazandıracaktır fotoğrafınıza. Şimdi gelelim en çok destek aldığım ve en çok bana göre önemli olan detayda fotoğrafta kullandığımız background. Onun da mesela şu şekilde görmüş olduğunuz gibi böyle vinyet etkili olanlarını seçersiniz, kendinden dokulu. Görmüş olduğunuz gibi etrafında böyle bir vinyet etkisi var, çerçeve gibi. Bu çok daha vurgulu bir fotoğraf çekmiş oluyorsunuz. Yani sanki ışık buradan gelmiş, burayı aydınlatmış, kenarları da daha az ışık geldiği için oralar koyuda kalmış gibi bir görüntü oluyor. Bu da onlardan bir tanesi. Bunun için de bizim Turuncu Bazar adlı sayfamızdan bakabilirsiniz. Zemin çeşitleri orada bolca mevcut. Bütün bunları yaptığınızda zaten fotoğrafınıza ekstra bir katman ve boyut kazandırmış olacaksınız. Yine de sormak istediğiniz sorular olursa konuyla ilgili bana her zaman yazabilirsiniz. Mail adresimizden ya da WhatsApp hattımızdan bize sorularınızı yöneltebilirsiniz. Bir sonraki yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.